Asrın felaketinde en büyük yıkımı yaşayan kentlerden biriydi Adıyaman. Adıyaman'da üç konteyner kent kuruluyor. O noktalardan birinden son durumu bize Birgül Yazıcı aktaracak. İşte tam da e, konteyner kentin ortasında bu bağlantıyı gerçekleştiriyorsun Birgül. Neler yaşanıyor e, hem Adıyaman'da hem de senin bulunduğun konteyner kentte?
Asrın felaketini yaşayan illerden biri Adıyaman. Burada hayatın normale dönebilmesi için çalışmalar dört koldan devam ediyor. Şehir merkezinde enkaz kaldırma çalışmaları yürütülürken bulunduğumuz bu noktada ise konteyner evler hazırlanıyor. Pazartesi günü bulunduğumuz noktadaki konteyner evlere aileler yerleştirilecek. Bulunduğumuz yer Sanko yerleşkesi olarak bilinen bir nokta. AFAD tarafından getirilen konteynerlerde son hazırlıklar başladı. Her konteynerin önünde içine yerleştirilecek olan e, kanepeleri, yatakları, yorganları görüntüleyebiliyoruz. Aynı zamanda burada bir temizlik çalışması da yapılıyor. Kızılay gönüllüleri afetzedeler için bu konteynerleri hazır hale getirebilmek için var gücüyle çalışmalarına devam ediyorlar. Burada konteynerlara depremzedeler geldiği zaman evleri hazır bir şekilde, temiz bir şekilde kurulmuş olacak. Temizlik çalışmaları devam ediyor demiştik ama aynı zamanda çöp kutuları da yerleştirildi buraya. Çam ağaçları da saksılara getirildi ve hazırlıklar bir yandan devam ederken bazı konteynerlarda e, temizlendi. Ailelerin yerleşmesi için anahtarı da kapısına yerleştirilerek hazır bir hale getirildi. Hemen o konteynerlerden birine girmek istiyorum. Burada yapılan çalışmaları T R T Haber ekranlarında görüntülemek istiyoruz. Temizliği yapılan, bütün eşyaları yerleştirilen bir konteynerin içindeyiz şu an. Burası Amerikan mutfak diyebileceğimiz salon ve mutfağın aynı anda kullanılabileceği bir alan. Aynı zamanda AFAD tarafından gıda kolileri de bu mutfaklarda yerleştirildi. Isıtıcılar, elektrikli ısıtıcılar, su ısıtıcıları, bulaşık deterjanları, sıvı sabunlar bir ailenin sadece anahtarı açıp kapıdan gireceği şekilde hazırlandı. Prizler ve çamaşır makineleri de hazırlandı. Her priz kapaklı prizler olarak ayarlandı. Bu da ailenin herhangi bir elektrikle ilgili sıkıntı yaşamaması için düzenlendi. Perdeler takıldı ve aynı zamanda hem salona hem de yatak odasına elektrikli ısıtıcılar, ısıtıcılar yerleştirildi. Hemen arkaya doğru devam ettiğimizde bir yatak odası görüntüleyebiliyoruz. Burada e, daha fazla kişinin rahat bir şekilde konaklayabilmesi için ranzalar yerleştirildi. Ranzaların çarşafları hazırlandı, yastıkları yerleştirildi, yorganları dizildi, halıları serildi ve tamamen temizliği de yapıldıktan sonra bir ailenin yerleşeceği şekilde dizayn edildi. Biraz daha geri gelerek tuvalet ve banyoyu da sizlere göstermek istiyorum. Hemen kapısını açacağım.
Tuvalet ve banyonun tek alanda kullanıldığı, termosifonunun yerleştirildiği alanı görüntüleyebiliyoruz. Kızılay Gönüllüleri tarafından buranın temizliği yapılıyor. Depremzede aileler bulundukları noktalardan, çadır kentlerden yeni yerleşim alanları hazırlanana kadar, burada kalıcı konutlar yerleştirilene kadar e, Sanko yerleşkesine, Altınşehir'de bulunan bu Sanko yerleşmesine gelecekler. Burada afad tarafından getirilen e, ve Kızılay Gönüllüleri tarafından yapılan konteyner kentte e, yeni yerleşim yerleri oluşturul-, e, oluşturulana kadar hayatlarına devam edecekler.